Merhaba değerli dostlar. Yine bir av gününde beraberiz. Avımıza başladık. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar. Buralara ufaktan atıştırmalar olmuş. Kar atıştırması olmuş. Ortalama bin sekiz yüz rakımlardayız. Avımıza başladık. Köpeğimiz birkaç kokuya girdi ama şu anlık geziyoruz. Bu arada ben şöyle, bu benim yadigar eski bir tüfek. Sağ olsun babam almıştı. Üzümlü'nün, Üzümlü Kooperatif'in yaptığı tüfeklerden. Keklik avında ben ee, keklikte, tavşanda bu tüfeği kullanıyorum. Fişek olarak da Miraç trapta kullanılan, trap atışında kullanılan yirmi dört gram yedi buçuk numara bir fişek kullanıyorum. Randıman alıyoruz. Tavşan da düşürüyor. Memnunuz.
Osman abi istikametini hiç bozma. Öyle aşağı doğru devam et. Ben de buradan geçiyorum. Çünkü vericiye doğru yaklaştık. Yol karşımızda, ana yol. Halka ferma da gidiyor arkadaşlar. Çok. Fermada.
İnşallah noktaladı gibi. Kalktı keklikler. Keklikler kalktı Osman abi, biri sana doğru geliyor.
Gördüm. Bir tane üstünden geç.
Evet arkadaşlar, ben atamadım halka. Çok güzel fermayla yine kaç metre geriden getirdi.
Kaçlıydı kalkan?
Keklikler yine bir on kadar var. Sağıma benim daha fazla gitti. İki tane sola gitti, bir tane geriye gitti. Sağ tarafa daha kalabalık gitti.
Sadece bir tane geldi gördüm ben. Çok ileri kayaların üstüne kondu burada tek.
Onu boş verin, bana doğru gelin. Aferin oğlum sana, aferin halka. Aferin. Evet, yağmura yakalandık. Kekliği bulmuşken yağmura yakalandık. Kötü oldu bu.
Dur bakalım Fox bir bulsun. Hani oğlum? Hani oğlum? Yürümüş be. Getir oğlum. Getir oğlum. Gel. Gel oğlum getir. Getir. Aferin. Hadi. Hadi Fox getir. Gel. Gel bakalım eniğimiz. Yavrumuz yine getir. Gel oğlum. Gel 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 gel. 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 Getir. Halkaya aldırma. Getir. Hadi oğlum. Getir. Getir. Gel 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 gel. Gel gel. Aferin gel. Gel. Kıskanma lan gel. Getir. Şşt. Hadi. Gel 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 oğlum. Gel oğlum gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Halka bir çekil be. Halka var diye gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel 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 gel. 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 Aferin. Kayıttayım abi, sakin. Abi o kuş burada ya. Değerli dostlar merhabalar. Tekrardan avın sonuna geldik. Kekliği de bulduk. Çok güzel de imkanı. Ellerim donmuş. Tüfeğe kavrayamadım. Tüfek elimden çıktı. Hayırlısı. İyi seyirler.